İki üç tane soğan atacağız şuraya. O ver oradan iki üç tane soğan. Ya da direkt at. Bir tane daha ver en ortadan. Tamam.
Bir tane uzun ver.
Bir tane mi?
İki.
Tamam. Sıkıntı yok.
Abi senin bir tane mi abi?
Özhan Ustam, ateşte dans ediyorsun ha.
Hocam bu tezgahta çalışmak
Elini sokuyorsun, çıkarıyorsun. Her baba yiğidin harcı değil o ateşin içine elini sokmak ha.
hocam, herkesin de harcı değil tezgahın karşısında, ateşin karşısında durmak. Bu da bize yazılmış. Hamdolsun hocam. Kavrulmuş sosumuz hocam. Mayonezimiz. Hemen baba patatesimizi alıyoruz. Şurayı aldık. Acı yer misiniz hocam az?
Aynen.
Tamam hocam, buraya da atalım biraz. Şöyle sarıyoruz hocam.
Özhan Ustam, ne kadar oldu böyle?
Bunlar 80 TL hocam yanında.
Bunlar 80 TL.
Aynen hocam.
Ellerine kollarına sağlık.
Allah'a emanet olun hocam.